Bir partiye siz saldıracaksınız. Gayeniz ne? O saldırıyla ne elde etmek istiyorsunuz? Bir başarı elde etme imkanı yok ki. Bu sadece kin ve nefretten. Bu nereden kaynaklanıyor? Size kendi partinizin lideri veya bir toplum sizi bu noktaya iteliyor. Millete böyle hizmet edilemez ki. Bu ne manaya geliyor? Benden değilse canın cehenneme manasına geliyor.
Yani siyaset dilinin bunu teşvik ettiğini mi?
Evet, maalesef, maalesef. Biz buna rıza gösteremeyiz. Onun için ben yani bu seçim gerilimini özellikle iktidar kanadı önemsiyor. Her yerde bir gerilim çıkarma şeyine giriyor, havasına giriyor.
Evet.
Polis elinde, jandarma elinde, bilmem mahkemelere etki yapabiliyor. Bu anlayışla siz toplumu gererseniz emin olun sonunda bu sizin başınıza patlar.
Bir de uygulamalar da o endişeyi arttırıyor. Efendim dediğim gibi Batman'da birisi çıktı. Yani hakikaten kullanmaktan insanın imtina edeceği ifadeler, ağır küfürler, kafa kesmeler falan. Fakat bakıyorsunuz ya normalde bir şekilde hukukun burada işlemesi lazım, emniyetin, ama o beklenti de karşılanmıyor. Bu noktada acaba bilinçli bir korku ortamı mı oluşturulmaya çalışılıyor şeyi mi oluşuyor?
Yani bunu da biz gözden ırak edemeyiz.
Edemeyiz.
Yani bu böyledir diyecek elimizde şu anda bir delil yok. Ancak iktidar partisi o kadar sıkıştı ki Sayın Erdoğan her yolu denemeyi mübah görüyor. Her yolu. Şimdi son zamanlarda bana bile kendisi birçok saldırılarda bulunuyor, ithamlarda bulunuyor. Elbette yeri gelince ben
Ben onlara ayrı başlık açacağım, onu merak ediyorum.
onların karşılığını mutlaka veririm ama suni gündemler üretiliyor.